Son dakika gelişmesi Slaven Bilic. Kafamda kararımı verdim. Yönetimle görüştük, futbolcularla da görüşeceğim.
İstifa.
Ama duyuruyu televizyondan yapmayacağım.
Ertemciğim zaten tarihe geçmiştir.
Ya ne diyor be abi?
Yani bir şey söyleyeyim sana. Derbi kazanamayan sezonun teknik direktörüdür.
Aynen.
Burada yapacak bir şey yok.
Gol atamayan derbilerde.
Yani bir de gol de yani o da ayrı bir şey.
Geçen sene de kazanmadı.
Yani
Bir dakika ya.
Aa hiçbir derbide gol atamamış mı Ertem?
kalkıp şimdi maçtan sonra evet,
Bir dakika beyler ya.
Geçen sene de kazanmadı.
Bir dakika.
0 gol.
Bu sezon.
Sevgili Sinan, sevgili Ertem.
Geçen sene de kazanmadı. 2 sene de.
Hiç bu iğneyi kendinize batırmıyor musunuz Beşiktaş'ın içinde bulunduğu?
hocam biz mi oynuyoruz hocam? Ne diyorsun sen de ya?
Fark etmez.
Ne alakası var?
Hayda yine başladı
4 puan önde gider,
Yani ne alakası
kavga.
arkada gider.
var ya?
Demba Ba klipleri yapsanıza Demba Ba kliplerini.
Ne alakası var? Onun olmadığının ne alakası var?
Bir dakika
Sen de Fenerbahçeliydin hocam.
Yani antrenör ben mi yani?
Bilic'i Sinan Engin mi getirdi Bilic'i ya?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Bilic'i Sinan Engin mi getirdi ya?
Ya Beşiktaş'ın
Bu büyük takım, çok büyük hoca.
Niye kulübün?
bugün bir dakika dur.
4 puan önde gideriz, şampiyon oluruz.
Niye bu kulüp başkanına bir şey demiyorsun?
Bugün Beşiktaş'a bakın bugün Beşiktaş'ın potansiyelini gördün değil mi?
Fikret Orman'a niye bir şey söylemiyorsun?
Gördün.
Evet.
Oyun potansiyelini.
Vallahi
Evet.
Ya bunu niye sürdüremiyor Beşiktaş hocam?
yemin ediyorum
Neyi sürdüremiyor?
Sence niye sürdüremedi?
Kardeşim ben Beşiktaş Galatasaray maçlarına yan sanayi derbisi derken bunu kastettim.
Ne alakası var? Bugün hocam
Bugün tek gol oynuyorsun, golün yok.
ya olabilir.
İki tane geldiler, gol oldu.
İşte seni konuşturuyorlar.
İşte yan sanayi derbisi bu.
İşte bunlar seni konuşturuyorlar.
Ne? Beni niye konuşturuyorlar?
Haklısın.
Ben bundan 3 ay önce Beşiktaş 3.
Haklısın, haklısın. Abi sen şimdi diyorsun ki bana, sen şimdi bana diyorsun ki sizin suçunuz.
olursa başarı dedim. Bana bindiniz, yerlere çay attınız.
Biz mi taktiğini veriyoruz? Biz mi buradan? Biz ne diyecektik? Şunu mu söyleyecektik?
Hocam sen de Fenerbahçe dedin canım.
Bir dakika Rasim ya. Dur Rasim, girme araya ya.
Eyvah sinirli.
Zaten sinirim tepemde, dur girme ya.
Buyur.
Şimdi burada biz şunu mu söyleyeceğiz?
gülsün adam ya.
Kardeşim bu Beşiktaş'tan bir şey olmaz. Bu Beşiktaş'ın yıldızı yok. Potansiyelini iyi görmüyorum. Bu Beşiktaş büyük maçları da kazanamaz. Şampiyon da olamaz. Üçüncü. Bunu mu söyleyecektim ben?
Ay öyle görseydin öyle söyleyeceksin tabii.
Bunu görmedim kardeşim. Ben Avrupa'daki bütün maçlarında gittim, seyrettim de bu potansiyel olan bir takım.
İyi canlı gör. Ben de evet iyi gördüm abi ben de. Evet.
Arsenal'de iyi oynadı.
Ama son 4 haftasını hesap edemedim. Bu kadar saçmalayacağını.
Peki şunu kabul ediyor musunuz?
Yani
Beşiktaş Galatasaray'ın bir yan sanayi derbisi olduğunu kabul ediyor musunuz?
bugünkü derbi yan sanayi mi hocam?
Bugün
Efendim tabii de yan sanayi.
Yan sanayi derbisi
sıkı derbiydi hocam, yapma ya.
Ne bu ya?
olsaydı, bir dakika dur.
Evet.
Bugünkü derbi yan sanayi derbisi olsaydı 55 bin seyirci olmazdı orada.
Yalnız bu var ya,
Niye?
Bravo. Ama şampiyonluk maçı.
bir şey söyleyeyim.
Bugün çok önemli maç olduğu için o fark etmez. Ne şampiyon fark etmez.
Beşiktaş şuraya puan puana çıksaydı
Bakın. Yan sanayi derbisi falan.
Müthiş maç olur.
Hocam bak.
bu kadroyla da çıkmazdı biliyor musun?
Lütfen bu mevzulara girmeyelim tekrar.
Gökhan Töreler de oynardı.
Bakın yan sanayi, man sanayi falan filan girmeyelim bu konulara.
Hiç
Bu
İyi maç oldu.
girmeyin.
konulara geçelim.
İyi maç oldu.
Bu konulara geçelim. Beşiktaş takımının bir potansiyeli var.
Var tabii ya.
Devre arası transferler yapıyorsun. Gidiyorsun haybeden adamlar. Milosevic diye bir adam alıyorsun. Niye alırsın mesela? Stoper adam alırsın, sakat. İki tane kalecin var, banko sakat. Bugün Beşiktaş'ın iyi bir kalecisi olsaydı bugünkü maç en azından şampiyonluk maçı olurdu. Bak iddia ediyorum. En azından şampiyonluk maçı olurdu. Çünkü ne olurdu? En azından gol yemezdi iki maçta kalecin. Yani bir Tolga bugün olsa en azından gol yemezdi. Kalesini kapatırdı.
Gidiyor gireyim.
Sinan'la Ertem'le fikir ayrılığım şu.
Bilmiyorum neyse.
Siz Beşiktaş'ı Türkiye'nin en iyi takımı ilan ettiniz. Ben ise Türkiye'nin en iyi iki takımından biri değil, olursa üçüncü dedim. Şimdi ben size bir şey soruyorum. Burada iki tane milli futbolcu, eski milli futbolcu var.
Evet, evet.
Tepede dört büyük var, doğru mu? Beş büyük.
Evet, evet.
Hadi üç büyüğü al şu anda. İlk üç.
3.
Kanatları en kötü kullanan takım hangisi? 2. Kanat bekleri en kalitesiz takım hangisi?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
İkincisi Beşiktaş ama öndeki oyuncular etkili.
Ortası falan çok etkili hocam.
Sezon genelinde mesela hocam kanatlarda Gökhan Töre, Olcay Şahan sezonun büyük bir bölümünde hatta en etkili oyuncular.
Apocuğum, okey. Anladım.
Ama arkadan mesela takviyeleri yok.
Son 4 hafta çöktüler. Son 4 hafta.
Fenerbahçe'de de Gökhan ve Caner çok etkili kanat beki fakat önündeki oyuncular yetersiz.
Tamam.
Yeter.
Alper'i, Dirk Kuyt'ı yetersiz oyuncular yani.
Şimdi benim şahsi görüşüm şu.
Kayıtta %100 haklısın.
Benim şahsi görüşüm şu.
Yani evet.
Futbolda temel kural vardır ya.
Nihayet Türkiye'de bir ben haklı.
Atanla tutanın iyi olacak.
Evet hocam öyledir.
Artı kanat beklerin iyi olacak. Artı takımda pislik de olsa iyi bir liderin olacak.
Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı kanat bekleri. Evet.
Şimdi bak Galatasaray'da iki tane lider tipli oyuncu var.
Üretken bir oyuncu.
Biri hani futbolun pisliği diye tabir edeceğimiz ama
Felipe. Felipe. İnanılmaz hırs.
provokatör artı ölüsü bile yataktan kalktığında işte bugün maçı kurtardı.
Sneijder hocam.
Sol ayağıyla vurdu Sneijder.
Sneijder. Hayır.
Şimdi bana Beşiktaş'ta bir tane adam gösterin ki biraz Gökhan
Ölüsü.
Ne için?
maçı tek başına alıp kopartacak bir tane adam gösterin.
Öyle bir oyuncu yok.
Yıldız oyuncu.
Yani bir Sneijder ama hocam Sneijder ve Melo gibi oyuncu bana göre Fener'de de yok.
Bir tane adam alacak adam gösterin. Bak dün
Bir tane var Emre Belözoğlu.
var bak şimdi. Bak şimdi söylüyorum sana.
Emre doğru.
Emre.
Emre Melo'yu evet ama
Emre.
Rasim aslında
Sneijder gibi yok.
Emre Belözoğlu.
lig geçen hafta bitiyordu.
Ha Emre diyorsun.
92. dakikada Emre gitti. Eli ayağı kopmuş durumda. Sakat her taraf. Vurdu, gol oldu. Yıldız Beşiktaş'ta bu yok.
Ya psikopat mücadele eden oyuncu yok.
Aynen öyle.
O anlamda.
Evet. Evet.
Yıldız değil de.
Şimdi bak bir tuhaf olan, acı olan şu. Antep, Akhisar,
Torku Konya.
Konya 3 maçta sadece 2 puan aldı.
Konya.
2 puan.
Bu şampiyonluk zaten 3 maçta gitti.
İnanılmaz bir şey ya.
Tabii.
O maçtan bir hafta önce Trabzon gibi önemli bir takım Trabzon'da iyi bir oyunla yendin.
Oyunla yeniyorsun. Evet.
Evet. Tabii ki fatura Bilic'e çıkar.
Reklama gideceğiz.